Efeon'dan tüm izleyenlerimize merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada Efeon'un sahada neler yaptığını anlattığımız bir video sunumu hazırladım. Bu video sunumumda hem projelerimizin render görsellerine hem de sahadaki şu anki aşamalarından çekilmiş fotoğraflara yer vererek yaptığımız çalışmaları sizlere bahsedeceğim. Gelin beraber başlayalım. İlk olarak Kahramanmaraş'la başlıyorum. Render görselini göstererek başlıyorum. Mimarımız Türker Bey'in tasarlamış olduğu bir proje burası. Bu render görseline ve bu evimize oldukça aşinasınız. Sizlere ilk önce render görseliyle evimizi bir tanıtıp sonrasında da sahada yapılan çalışmalardan bahsedeceğim. Yine farklı bir açıdan bir render görseline geçiyorum. Evimizi zaten biliyorsunuz, daha önce birçok ilimizde uyguladık bu evimizi. Farklı revizelerle, farklı plan çözümlemeleriyle ve farklı dış cephe renkleriyle bu evimizi birçok şehirde gördük. Sizlere Kahramanmaraş'taki uygulamamızdan şimdi görseller göstereceğim. Evimizin iki farklı aşamasını bir görselde birleştirip göstermek istedim sizlere. Gördüğünüz gibi ilk önce burada X P S köpüklerimizle evimizin mantolama aşamasını yaptığımızı görebiliyorsunuz. Gerekli fugalar yerinde oluşturulmuş. Bu boşluklarımız verilmiş. Render görselindeki tasarım detayı ön plana çıkarılması için bu şekilde fugalarımız verilmiş. Yine X P S köpüklerimizi serildikten sonra alt sıvı uygulamamızın yapıldığını da görebiliyoruz burada. Yine kolon detaylarımızda da kabartmalarımız ve fuga detaylarımız burada kendisini belli ediyor. Yine geçen haftaki sunumda bahsettiğim gibi evimizin panjur detaylarını da burada görmeniz mümkün. Bu evimizin de şu anda bir sonraki haftamızda sanıyorum boya işlemlerine geçeriz diye düşünüyorum. Ee, sizlere önümüzdeki hafta yine görsellerini de paylaşacak olurum. Yine bir render görseliyle devam edeceğim. Burası da Türker Bey'in tasarlamış olduğu ve şu anda Ankara Gölbaşı'nda betonarme olarak uyguladığımız bir proje. Bu evimizi de yakından takip eden izleyicilerimiz var. Ben de bu projeye bu sunumda yer vermek istedim. Yine evimizin genel render görseliyle çevresinden tanıtıp sonrasında da uygulama aşamasında ne aşamada olduğunu göstereceğim. Yine farklı bir cephesinden verandayı karşımıza aldığımız bir cepheden görselini gösteriyorum. Bu evimizi dediğim gibi betonarme olarak uyguluyoruz. Sahadaki görsellerine geçiyorum. Geçen hafta bahsetmiştim sizlere bu evimizin üst kat artık kalıplarını ördüğümüzü ve betonumuzun da uygulanacağından söz etmiştim. Yine bu haftada gördüğünüz gibi üst kat döşeme kalıplarımız yağlandıktan sonra demirlerimizin örüldüğünü görebiliyorsunuz. İnşaat demirlerimizin. Bu hafta buranın aynı zamanda demirlerini ördükten sonra betonunu da attık ve şu anda kalıplarını söküyoruz. Çekilen fotoğrafları da sizlerle paylaşıyorum. Yine burada evimizin üst kat döşemesinde tesisat borularını görebilmeniz mümkün. Beton dökülürken çekilmiş bir fotoğrafı sizlerle paylaşıyorum. Burada demir filizlerimizi görebiliyorsunuz. Ustalarımız çalışıyor ve bu artık bu aşamadan sonra artık kalıplarımız sökülerek Bu görmüş olduğunuz filizlere kolonlarımızı yerleştirerek üst katımızın da alanını oluşturmuş olacağız. İlerleyen zamanlarda bu evimizden de sizlere zaten sürekli olarak hem Instagram'ımızdan hem YouTube kanallarımızdan sürekli görsel paylaşıyoruz. Bu evimizi oldukça yakından takip ettiğinizi biliyoruz. Yine render görseliyle devam ediyorum. Bu evimizde oldukça aşinasınız. Şu anda henüz yeni bitirdiğimiz Muğla'da, Seydikemer'de bitirdiğimiz bir ev. İlknur Hanım'ın tasarlamış olduğu bir proje. Geçen hafta teslim ettiğimizden bahsetmiştim. Aynı evin farklı plan revizeleriyle şu anda Ankara Mamak'ta da uyguladığımızdan bahsedebiliriz. Bu evimizde oldukça talep gören ve ihtiyaçlara göre farklı plan çözümlemeleriyle müşterilerimizin istediği bir ev haline geldi. Ben de oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Yine bu evimizin de çalışmalarından sizlere görsel paylaşacağım. Yine iki tane render görseli paylaşarak evimizi tanımamızı sağlamak istiyorum. Ankara Mamak'ta uyguladığımız bu evimizde zeminimizi düzleştirmek için betonumuzu attıktan sonra membran uygulaması yaptık. Ardından da temelimizde çalışma yapabilmek için yine betonumuzu uyguladıktan sonra temel projesine uygun radye temel demirlerimizi ördüğümüzü görebiliyorsunuz. Burada demir çalışmamızın bittiğinden söz edebiliriz. Bu hafta yine beton dökülerek radye temelimizi tamamlayacağız. Aynı zamanda bu hafta çeliklerimiz de yerine geldi, istifledik. Bununla ilgili görseli de size önümüzdeki haftalarda paylaşacağım. Muğla'da oldukça hızlı ve kusursuz ilerlettiğimiz bir süreç oldu. Aynısının Ankara'da da süreceğini düşünüyorum. Sizlere de dediğim gibi sürekli zaten görseller paylaşacağız. Ankara Ayaş'tayız. Bu görselleri de sizlere yine Türker Bey'in tasarlamış olduğu projeden ithafen Nazlı Hanım'ın revizeleriyle uyguladığımız bir proje. Burayı biliyorsunuz. Sadece burada bu gö- göstermiş olduğum korkulukları ön plana çıkartmak istedim. Benim oldukça hoşuma giden detaylar oldu bu korkuluklar. Ferforje korkulukların modelleri ve kendisi bu eve çok yakıştığını düşünüyorum. Sizler bu ev hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin fikrinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında bana bunları belirtebilirsiniz. Diğer evlerimizde de farklı düşünceleriniz varsa veya bizlere fikir katmak istediğiniz düşünceler olursa bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sürekli aktif bir şekilde sizlerle sohbet havasında geçirdiğimiz bir YouTube alanımız var. Bu alanı sizlerle beraber geliştirmek istiyoruz. Bu hafta sizlere anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. İyi günler. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.